Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Ekim ölmedi. Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tan. Derdimize yükseldik. İstediğin kadar yüksel Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik Dilediğin kadar güçlen Nasıl olsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak Bu dünya iyi ile kötünün arasında bir yerde Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak